Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Castle'dan nasıl oyun yapılır onu göstereceğim. Castle'dan oyun yapımını göstereceğim arkadaşlar. Şuna skip. Şöyle arkadaşlar, Create'e giriyorsunuz. New deck diyorsunuz. Bu arada ben şey yapacağım. Flappy Bird yapacağım. Yani buradaki normal hazır oyunlar. Yani bu Flappy Bird'ü koyup sanki yapmış gibi olmayacak. Kendim Flappy Bird'ü yapacağım. Yapacağım arkadaşlar. Böyle bu şekilde arkadaşlar, bir dakika ben çıkayım. New deck diyorsunuz. Şu blank'a tıklıyorsunuz. Sonra yani şimdi de buradan bakın arkadaşlar. Şu artı işaretine tıklıyorsunuz. Sonra buradan Kits. Kits var. Kits. Kits'e tıklıyorsunuz. Bakın burada Flappy Bird var. Tıklıyorsunuz ve burada onun eşyaları gözüküyor. Onları almamız lazım arkadaşlar. Flapper gerekiyor. Done, done diyorsunuz. Kits'te kamera lazım. Yoksa olmaz arkadaşlar. Şu sıfır sıfır değil. Ha, sıfır lazım, evet. Arkadaşlar, sıfır. Ali, sessiz ol. Sıfır lazım. Şöyle pipes lazım arkadaşlar. Bir de son olarak touch touch capture lazım. Buna basınca artık yapabiliriz. Touch capture nereye gitti? Ha, buradaymış. Neyse arkadaşlar. Şimdi yapıyorum. Bakın. Şu sıfırı şuraya koyuyorsunuz. Şu kamerayı şöyle koyduk. Bakın, kamerayı koyuyorsunuz. Bakın, şöyle kuşumuzu koyduk arkadaşlar. Bakın, böyle basıyorum. Hatta zıplamıyor kuş. İşte o touch capture o zıplamasına işe yarıyor. Böyle touch capture'ı aldım şu an. Böyle koyuyorsunuz. Bakın, artık zıplayabiliyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar, şu pipes'ları koyalım. Şöyle koyduk bir tane. Bir tane de şöyle koyduk. Sonra bakın arkadaşlar. Şu işarete tıklıyorsunuz. Arkadaşlar, nasıl göstereyim ki? Bakın, şu işarete tıklıyorsunuz. Şu işaret. Arkadaşlar, ben böyle göstereyim.
Gösterebilirsem. Tıklıyorsunuz ona. Sonra böyle ağaç kaydırıyorsunuz. Burada rotation diyor. Bu sıfır. Bunu yüz seksen yapıyorsunuz. Ve bakın tamamen ters döndü. Ve bakın bakın Flappy Bird'ümüz hazır. Ah. Ya ne oluyor? Geçemiyorum arkadaşlar. Gördünüz mü? Geçiyor. Flappy Bird'ümüz hazır. Bir de arkadaşlar şu sıfırı şöyle yana kaydıracağım ben. Şu artıdan biri alacağım. Biri de şöyle koyacağım. Acaba nasıl oluyor? yirmi oldu. Arkadaşlar şu biri kaldı ya da biri kaldıracağım. Sonra bunları kopyalayacağız arkadaşlar. Şun, bu pipes'lara basıyorsunuz. Şurada iki tane şey var. Ben basınca görürsünüz. Şu sağ köşede save yazıyor ya, onun bir altına altında böyle iki tane kare kutucuk var. Ona basıyorsunuz. Böyle kopyalandı der. Kopyalandı, evet. Yani üçe kopyalandı şu an. Şöyle yapalım. Şunu şöyle koyalım arkadaşlar. Şunu da aynı şekilde yapalım. Bu nedense bir tane kopyalandı. Bunu da kopyalayalım. Ve bakın Flappy Bird, Bird'ümüz hazır. Arkadaşlar hemen bir geçmeye çalışacağım. Hep aynı yerde gidiyor. Of. Dünyanın en zor oyunu. Arkadaşlar. Ya. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey yapacağım. Artı Kits'ten şu küp taş var. Küp taştan da Triggers Horizon altı almam lazım. Şöyle biraz ilerisine koyayım. Ana. Arkadaşlar bunda olmuyor. Şöyle yapsam. Evet. Bunda olmuyor arkadaşlar. Gerçekten. Ya da arkadaşlar son bir şey yapacağım. Kits'ten Flappy Bird'ten acaba var mı? Şu overlay ne ya?
Ha. Şöyle yapıyoruz. Yok ya arkadaşlar, şu over'de silelim. Neyse arkadaşlar, Flappy, Flappy Bird böyle yapıyor. Video yapılıyor. Videoya like atmayı, abo kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.